Bugün cringe TikTok videolarını izliyoruz. Kötü mü kötü, utanç verici mi utanç verici, beyninizi bir köşeden alıp bir köşeye bırakacağınız cringe TikTok videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Hepinize arkadaşlar, ben Burak Bey. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dediğim gibi cringe olan TikTok videolarını izliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza yeni gelenler de abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. Bu videoda bir like, bir yorum hepinizden bekliyorum. Beynimizi alıyoruz, bir köşeye koyuyoruz. Yani onu köşeye koyun, bir sıcak suda falan bekletin arkadaşlar. Bakalım ne gibi cringe videolar var. Videoyu da beğendiğinize göre beğenmişsinizdir yani artık, değil mi arkadaşlar? Beğendiyseniz hadi videomuza geçelim yani.
Eti popkek hopkek, popkek hopkek yiyeceksin, aç gezmeyeceksin, toklaştırır ve karın doyurur ve karın doyurur. Çikolatası var, muzlusu var, portakallısı var, var da var.
Yasaklanan pop kek reklamı arkadaşlar.
にゃ、123、にゃ、ありがとう。にゃ、123、にゃ。
Bunu bir daha izleyeceğim.
にゃ、123、にゃ、ありがとう。にゃ、123、にゃ。
Sulandım. Cüzdanım. Cüzdanım.
Halin keyfin iyi mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi la la? Yazık o kafana iyiydi. Yeri geldi alamadık abimizden giydik. Küllerinden oldum ama hani bize pasta. Bağcılardan korsan alıp götür bizi Mars'a. Kalmadı.
Elim ayağım tutuyor arkadaşlar. Düşüyor mu böyle acaba kızlar?
Tek cezan kimsesiz kalmak olsun.
<laughs> Ya. Kardeşim sana da beyin vereceğim. Boşa gitmesin. Bir de orada kameraya baktı çaktırmadan çekiyor muzum yaptım diyor. Bu ne lan? Anladınız siz. Tamam. Burak. Burak Bey sakinleş, gülme. Tamam sakinleş. Beynimizi zaten bir kenara bıraktık arkadaşlar. Sizler de sakinleşin. Biliyorum sizler de şu an sinir küpüsünüz. Sizler de şu anda cringe'likten ölüyorsunuz ama konseptimiz gereği sinirlenmememiz gerekiyor. Cringe'lik damarımızın tutmaması gerekiyor. Devam ediyoruz.
Sor annene. Islı gelin sever mi?
Sevmiyor. Dünyayı kurtardı.
Mustafa'nın şalvarı yoktu. Ama Ferit'in şalvarı var.
Hemen gidip sigara şalvarından bir tane de ben alayım arkadaşlar.
Tövbe bismillah. Ya korkuyorum ileride ya çocuğum da böyle olursa.
Şimdiki aşklar ben seni ben de seni diye başlayıp ben senin ben de senin diye bitiyor. Hayırlı işler.
Bunu yani götüme nazar değmesin mi diyor. Bir de bunların fanları var ya. Kapat. Kapat. Bayrağımızı da rezil ettiler. Gülersek çarpılırız, gülersek çarpılırız, gülersek. Yeter bu kadar, yeter bu kadar, daha fazla dayanamayacağım. Yarın da 19.00'da görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.